Şu kurban psikolojisinden çıkmak bile yani gerçekten o kadar büyük bir mucize ki birçok kişi için de öyle olacaktır. Çünkü farkında olmadan o şekilde yaşayan bir sürü insan var. Yani başkalarını suçlayarak, kendini suçlayarak. Buradaki bu bir aylık istikrarlı bir çalışma öncelikle seni zaten oradan da çıkartıyor. Bu ne parayla alınabilecek bir şey.
Evet, evet.
Paha biçilmez.
Evet.
Bence o yüzden sonuç mükemmel.
Evet, yani şöyle, çünkü hani burada çok girmedik o konuya ama çok videolarda söyledik. Bu dünya ekranı benim bilincimin yansımasıdır.
Hı hı.
O yüzden her biriniz için söylüyorum. İş olarak, para olarak, sağlık olarak, aile olarak her nerede, kimleseniz şu anda olmanız gereken yer orası, senin bilincinin yansıması olduğun yer.
Yerdesiniz.
Güzel haber şu, rahatsız olduğun bir yer varsa bu değişiyor da. Yani bu muhteşem bir bilgi. Değiştirebilme gücün var.
Hı hı.